Avrupa Fatihi Galatasaray dün akşam yine Avrupa'da ses getirdi. Şampiyonlar Ligi maçında rakibi Bodø/Glimt'i hem yendi, hem de maçın büyük bölümünde ezdi. Öyle ki, sarı kırmızılıların dün akşamki performansı tarihe geçti. 1. 7. SofaScore verilerine göre sarı kırmızılı ekip dün gece birçok ilki yaşayarak taraftarlarını sevince boğmayı başardı. İşte ilkler, Galatasaray, Bodo karşısında ürettiği 4.34 XG, gol beklentisi, değeriyle, bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde bir maçta kaydedilen en yüksek dördüncü değere ulaştı. Listenin zirvesinde ise 4.55 XG ile Inter yer alıyor, Union maçı. 2010/11 sezonu başlangıcından bu yana bir Türk takımının tek bir Şampiyonlar Ligi maçında yakaladığı en fazla net gol pozisyonu, 9. Aralık 2007'den bu yana bir Türk takımının tek bir Şampiyonlar Ligi maçında çektiği en fazla şut, 23. Aralık 2007'den bu yana bir Türk takımının tek bir Şampiyonlar Ligi maçında kaleyi bulan en fazla şut sayısı, 11. Son 4 sezonda bir Türk takımının tek bir Şampiyonlar Ligi maçında ulaştığı en yüksek X, gol beklentisi oranına ulaştı. 4.09, Şampiyonlar Ligi'nin 3. haftasının sonunda oynanan maçların ardından Victor Osimhen istatistikleri yıkmayı başardı. Nijeryalı Yıldız, Şampiyonlar Ligi'nde Harry Kane, Rashford, Fermin Lopez, Nuno Mendes ve Kvaratskhelia'yı geçerek en yüksek reytinge sahip oyuncu oldu. Avrupa'da Galatasaray formasıyla üst üste 7 maçta gol atan Osimhen, Burak Yılmaz'ın 6 maçlık rekorunu kırdı. Ayrıca Osimhen maçın 3. dakikasında attığı golle Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi tarihinde attığı en erken golün de sahibi oldu.